Bahçe Delisi'nden herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere budama zamanı ile ilgili bilgi aktaracağım. Ağaçlar ne zaman budanır? Hangi ağacı ne zaman budamalıyız? Genel bir budama zamanı var mıdır? Onlarla ilgili bilgi vereceğim. Bilgi vermeden önce geçen sene paylaşmış olduğum bir video sizler tarafından çok izlendi ve çok fazla soru soruldu. Ben yapmış olduğumuz geçen seneki budamanın sonucu olarak ne oldu, ağaçlarımız ne durumda onları göstereceğim. Arkadaşlar bakın, bu geçen sene yapmış olduğumuz budamalardan limon ağacı. Gördüğünüz gibi limonları inanılmaz derecede büyük ve çok kaliteli bir meyve vermiş. Bakın şöyle her dalda dolu dolu. Bakın şöyle görüyorsunuz. Dolu dolu meyveler var. Yani limon meyveleri var. Geçen seneki videomu izlemek isteyenler sağ üst köşeden izleyebilir. Şimdi arkadaşlar, budama ne zaman yapılır? Bununla ilgili video hazırlayacağım. Bu videoda sizlere onu paylaşacağım. Arkadaşlar, budama zamanı internete yazdığınız zaman, budama ne zaman yapılır diye yazdığınız zaman budama 15 Kasım 15 Mart arasında yapılır diyor arkadaşlar. Ben bu bilgiye açıkçası güvenmiyorum. Öyle bir zaman aralığı yok arkadaşlar. Şimdi bakın, ben bugünün tarihi 6 Kasım. Bu video şu an 6 Kasım'da çekiliyor. 6 Kasım'da görüyorsunuz ağaçların meyvesini. Bakın burada mandalinamız var. Budamış olduğumuz mandalinalar. Geçen sene budadık bunları. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben bu ağacı bu formda, bu zamanda budayamam arkadaşlar. Çünkü üzerinde bu ağacın meyvesi var. Hani uç dal alması vesaire yapılır ama 6 Kasım'da Ege bölgesindeyiz. Şu an İzmir'deyiz. 6 Kasım'da bunun budaması yapılmaz. Peki limon ve limon, mandalina, portakal türleri ne zaman budama yapılır? Bana kalırsa en doğru zaman bahara, yani göz açmaya yakın zamanda budama yapılması ya da meyveler toplandı, ağaç dallarını döktü, yapraklarını döktü. Yani Aralık, Ocak gibi budama yapabilirsiniz arkadaşlar. Limon, mandalina ve portakal için bu geçerli. Şimdi gelelim zeytine. Zeytin ne zaman budanır? Şimdi zeytine küçük yaşta bir zeytinimiz, yaklaşık 4-5 yaşında bir zeytinimiz. Bu zeytinimizi bir form budaması yapmıştık. Bakın görüyorsunuz, çatal, şöyle çatal budama yaptık. İki dala, ana dala ayırdık. Sürgünlerimizi kestik. Şimdi bu zeytinlerimizi verdi. Ağaç zeytinleri verdi. Zeytinlerimiz. Şöyle daha büyük bir zeytin ağacımızın yanına geldim. Ağaç diyelim zeytinlerimizi verdi. Zeytinlerimizi topladık. Kasım, Aralık gibi topladık zeytinlerimizi. Peki biz bu zeytini ne zaman budama yapacağız? Arkadaşlar, meyvesini topladığınız zeytinleri Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ın ilk haftaları gibi budama yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Ekim, Kasım'ın ilk haftası ben budama yapmayı düşünmüyorum ama Kasım'ın 3. 4. haftası budama yapabilirsiniz. Budama nasıl yapılacak onunla ilgili videomuzu da paylaşmıştık. O bahsettiğim videoda bakın geçen sene yaptığımız budamalarını oradan tekrar taze sürgünler çıkmış. Yalnız bunlar obur dallar değil, bunlar taze sürgünler. Sadece bunları seyrelteceğiz. Bununla ilgili de bir video sizlere çekerim arkadaşlar. Zeytinde tarih olarak söyleyecek olursak tekrarlayalım. Kasım'ın 3. haftası, Aralık, Şubat, Mart'ın ilk haftası budama yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi diğer ağacımıza gelelim. Kayısı. Şimdi kayısıya ne zaman budama yapacağız? Kayısı arkadaşlar görüyorsunuz yaprakları daha var ağaçta. Yaprakları daha taze ve kopmuyor, yani dökülmüyor. Şimdi kayısının zamanı yapraklarını tamamen döktüğü zamandır. Yani yapraklar sararacak, sarardıktan sonra tamamen dökülecek. Ağaç tabiri caizse kelayna kalacak. Ondan sonra budama yapılacak. Ağaç o zaman uyku moduna giriyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, bir insanda bir ameliyat yapılacak. İnsandan bir parça alınacak. Bu parça patolojiye gönderilecek. Ama bu parçayı nasıl alırsınız? Anestezi yaparsınız değil mi? İnsanı ilk önce anestezi yaparsınız. Yani uyutursunuz. Ağaç da öyle. Ağaç da bir canlı, ağaç da bir bitki. O yüzden ağacı canlı canlı şu an ağaç şu an uyku modunda değil, canlı. Kesemeyiz. O yüzden ne olacak? Anestezi zamanı, yani ağacın uyku zamanını bekleyeceğiz. Peki kayısının uyku zamanı nedir arkadaşlar? Kayısının uyku zamanı Kasım'ın 3. haftası ya da Aralık, Ocak, Şubat, bölgeye göre değişir, Mart. Şöyle ki kayısı arkadaşlar göz açmadan budanması lazım. Yani dala su yürümeden budanması lazım ki ağaç zedelenmesin. Şimdi bunları anlatıyorum. Bir de videonun sonuna doğru budadıktan sonra ya da budarken en önemli unsurlar neler onlardan bahsedeceğim. Lütfen videoyu atlamadan izleyin arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar videoyu açıyor, izliyor. Bazı yerlerde sıkılabilir, normaldir. Atlıyor. Orada asıl videonun önemli kısmı orada oluyor. Sonrasında soru soruyorlar. Ben gene cevaplıyorum ama hani aslında videonun içinde var. Onu demek istiyorum. Önemli değil. Ben gene cevaplarım ama videoyu atlamadan izlerseniz sizin için daha faydalı olacak. Şimdi geldik erik ağacımıza. Arkadaşlar bakın, bu erik ağacımız. Bu erik ağacımızı bu sene güzel bir budama yapacağız. Geçen sene fazla dokunamadım bu erik ağacına. Görüyorsunuz dalları hala üzerinde. Form olarak biraz dallar birbirine karışmış ve yapışık durumda. Bunları bir dahaki videolarımda budama yaptığımız esnada sizlerle paylaşacağım. Şimdi erikte peki nasıl, ne zaman budama yapacağız daha doğrusu onu söyleyeyim. Gene aynı kayısıyla aynı arkadaşlar erikte. Aynı tarihlerde budama yapacaksınız. Ağaç uyku moduna girdiğinde Kasım'ın 3. haftası ve bölgelere göre Mart'a kadar bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha birçok videomuz olacak arkadaşlar. Daldan daldan köklendirme videolarımız olacak. Budama videolarımız, ekstra budama videolarımız olacak.
Ondan sonra aşılama, bakın şurada bir tane benim çekirdekten yetiştirdiğim limon var. Bu limona aşılama yapacağız bu sene. Çünkü gövdesi artık aşı için yeterli ve yüksek boyutta. Buna aşılama yapacağız kendi diğer limon ağaçlarımızdan. Ya birçok video yapacağız. O yüzden takip etmeyenler de takipte olursa çok sevinirim. Şimdi bakın, gelelim diğer ağaca, kiraz. Evet, kiraz ağacımıza geldik arkadaşlar. Kiraz. Bu kirazımızda bir problem var. Gördüğünüz gibi ana dalında, gövdede böyle reçine oluşmuş. Bunu muhtemelen ben bu sene aşılayacağım. Gövde tarafından keseceğim. Bu beyaz bir kiraz veriyor ve kirazı çok tutmuyor. Muhtemelen ilaç atmıyorum buna. Gövde kabuk altında, şu kabuğun altında şey olabilir. Kurt olabilir. İlgilenemiyoruz arkadaşlar. İşlerden dolayı çok ilgilenemiyoruz ama bu sene inşallah ağaçlara çok aşırı bir ilgi göstermeyi düşünüyorum. Çünkü onlara da haksızlık ettiğimi düşünüyorum. İşler çok yoğun. O yüzden hatta fark ettiyseniz videoda atamadım. Şimdi bu kirazı ne zaman budayacağız? Arkadaşlar kiraz da aynı kayısı modunda budanabilir. Tarihleri tekrarlamama gerek yok. Asmalarımız. Evet, asmaya gelelim. Asma ne zaman budanır? Tek tek gösteriyorum arkadaşlar. Buraya gelmişken şöyle size yeni diktiğim nar ağacını göstereyim. Daha 10 gün oldu arkadaşlar bunları dikeli. İnşallah tutacak. Çekirdeksiz nar diye geçiyor bu. En iyisi çekirdeksiz narmış. O yüzden çocuklar da çekirdeksiz sevdiği için ben çekirdeksiz diktim. Evet, geldik asmaya. Şimdi asma ağacımızı görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Yaprakları daha dökülmedi. Ben asmayı açıkçası ilkbahara girmeden, yani gözleri daha açılmadan budamayı tercih ediyorum. Kışın değil de bahara doğru budamak benim için daha iyi. Çünkü neden? Sert budama yapanlar ağacın bildiğiniz gibi budama sonrasında gözleri açık kalıyor ve soğuklardan ağaç zarar görebiliyor. O yüzden bahara doğru, yani bu ne zaman oluyor? İzmir bölgesinde Mart'ta bunu gözler açılmadan, gövdeye su yürümeden yapabilirsiniz. Bunda nasıl, eğer bilmeyenler diyelim ki asma budamayı hiç bilmiyor arkadaşlar. Nasıl yaparsınız? Arkadaşlar şöyle şurada gördüğünüz gibi bir dal var. Şu dalı şuradan kesersiniz. Dalda ya havalar ısındı. Mart'tayız. Dalı kestiniz. Daldan su akmıyorsa, yani su gelmiyorsa bu daha ağacın gövdesine su yürümediğini, yani daha ağacın uyanmadığını gösterir. O yüzden o sıra budamanızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Asmada da bu şekildeydi. Genelde internette yazan şuydu: 15 Kasım 15 Mart arasında. Doğrudur ama bizim için esas şey, özellikle meyve ağaçlarında yapraklar döküldükten sonra budama yapacağız. Yapraklar dökülecek, belli bir süre geçecek, ağaç uyku moduna girecek ve biz o zaman budama yapacağız arkadaşlar. Evet, bir tane de incirimiz var. Size bir de incirden bahsedeyim. Bu sene incirden de kalın Dallardan bir budama yaptık. Sert bir budamaydı. İncirimiz çok yaşlı bir incir. Şimdi incir ağacımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşırı derecede kalın ve çok yaşlı. Şimdi şöyle söyleyeyim size. İnciri ne zaman budarsınız? İncir daha yapraklar üzerinde, aynı meyve ağacı olduğu için aynı mantık. İnciri de yapraklar döküldükten sonra budayabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne zaman budamayı tercih ediyorum? Ben bahara doğru inciri budamayı tercih ediyorum. Çünkü budama yaptığım dallardan köklendirme yapıyorum. O şekilde tercih ediyorum. Evet, videomuzda neyden bahsettik? Budama zamanlarından bahsettik. Çünkü bununla ilgili aşırı derecede soru alıyordum arkadaşlar. Şimdi budama yaparken iki unsur var. Bakın, iki unsura çok dikkat edin arkadaşlar. Bu iki unsur nedir? Budama yaptığınız alet ve edevatın kesinlikle steril olmasına çok dikkat edin. Steril yani şimdi siz bir ağacı kesiyorsunuz, buduyorsunuz, tamam güzel hoş ama o ağaçta bir hastalık varsa diğer ağacı budadığınızda ona da o hastalık mutlaka bulaşacaktır. O yüzden steril olmasına, temiz olmasına dikkat edin. Yani ağaçları aynı insan gibi düşünün. Nasıl insanda bir iğneyi vurduğunuzda diğer insana da aynı iğneyi ya da ameliyat aletini kullanmıyorsanız aynı şekilde steril olacak. İkincisi, budama yaptığınız yerleri gibi bakın göstereyim size. Budama yaptığınız yerleri şöyle budama macunuyla, bakın budama macunuyla kesinlikle kapatın arkadaşlar. Bakın budama macunuyla ben kapattım. Şurayı kapattım. Bakın ağaç şu an nasıl böyle kabuğunu buradan bak budama macununun faydasını söyleyeyim. Ondan sonra mantığını söyleyeyim. Ondan sonra neden yapmanız gerektiğini siz kendiniz anlayın. Budama macununda arkadaşlar bir madde var. Buraya kurt, mantar vesaire bulaşmıyor ve ağaç bu sebeple kabuğunu daha kolay kapatıyor. Bakın görüyor musunuz? Kabuğunu kapatmaya başlamış. Kabuk böyle bir içeri doğru gelmeye başlamış. Bu normalde sıfırdı. Sıfırdı. Burada artık kabuk kapatmaya başlamış. Ben bu şekilde gördüğünüz gibi her budama yaptığım dallara bu şekilde yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ağaç için daha faydalı olur. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere budama ne zaman yapılır, genel itibariyle mantığı nedir, budama yaparken en önemli dikkat etmeniz gereken unsurlar nedir, zaman portalı nedir, sizlere onlardan bahsettim. Çeşitli ağaçlarda örnek verdim. Umarım videom sizlere faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenin. Çünkü diğer bundan faydalanacak arkadaşlara ulaşması amacıyla beğendiğiniz takdirde öne çıkıyor. O yüzden beğenip yorum yaparsanız daha ön plana çıkmış olur. Hem de benim videolarım abone kazanmış olur. Size zahmet beğenmenizi, abone olmayı unutmayınız. Herkese selam ve sevgilerle.